İyi, kepçe burayı yapmış ha. Ya.
Hanifi tamam şu
Bizim bağlara bak, güzel güzel. Yemyeşil şu ormanlarımıza bak.
Hanifi diyor.
Öyle çapraz.
Arkadaşlar da buna bir isim koymuş. Tıkı. Tabii ki bu orada. Hı?
Demek ki senin neye bakıyor musun daha var?
Çekiyorsun değil mi müdür?
Çekiyorum.
Baba çek.
Şey al inenlere tut bari.
He? Ada, şu lokumu bir aşağı inince kapıda tutuver.
Ya orada da var abi, orada tutar galiba. Olmaz, ayıp olur ya.
Ya kapı, yo otobüste iner, inene ver ya.
Tamam olur, fark etmez, onlara da ver. Ya buraya hiç kepçe gelmemiş mi? Allah Allah.
He?
Buraya hiç kepçe gelmemiş mi ya?
Getirmemişsiniz ya.
Muhtar kepçe getireceğim dedi bana.
Bak kepçe gelmiş. Sabahın birisi çaya yukarı vurdurmuş.
Vay kafası.
Buraya vurduracağı yer.
<laughs> Oh, her çekmiş arabayı.
Kasıtlı mı yaptırdı? Ne? Hatta köyde yok.
Buraya vurmamış oğul sen dediğin. Bak ben hiç kepçe izi göremiyorum.
Hadi otursana bir yere ya. Önümüze gelsin. Ha, biz de görelim. Ha.
Ha orayı mı göreceksin abi?
He tabi.
Ha gideceği ya.
E, tamam.
Seni bol bol çekeriz ha.
Bak bak.
Yolları hiç yapmamış, kepçe vurmamış bak hele.
Var muhtara çat.
İyi, öbür tarafı vurmuş. Oradan gelecek bir arabadan.
Oradan gelir mi araba çaya var. Allah. Her sene buraya vuruluyor.
Şey, aşağı çeşme bir yenileyelim. Payas yok. Payas döşedelim diyor şu çeşmenin yüzüne. Aldım payaslar hazır. Vay ya, çayları demleyen demleyen.
Ya cingili cingen demek ya. Cingen alemi yapmış.
O yandan vurmuşlar yolu bak sen.
Herif kendi arabasını biriktirmiş, çağırmış.
Ha. Ha, oradan yere yedik biz.
İşte söyleyen olmadı.
O zaman ben burada ineyim ha.
Ne davulları var, ne zurnaları.
Abinin dediği gibi tutalım.
Vereyim kazı de.
Bak kafamı herkesin. Hemen ben tutayım orayı.
Adam şu kapıya ağzına bir hoş geldin yazar.
Yazılı ya önde.
Önde o, o otobüse demiyoruz ki biz. Şuraya.
Abi otobüs şu, şu bidonun oraya doğru şey yaparız.
Ormanın içine girdik işte.
Maşallah maşallah.
Başkanımız
Başkan.
Hani arabada hani arabancı nerede? Hani ben görmedim.
Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Buralarda şimdi gelir abi. Öyle mi? Aa, gözlerin benziyor gözlerin. Hayırlı. Başkan Ali Başkan bana bozuk para versin.
Misafirim var, ben ödemem diye ödemezsen değil mi? Beklersin. Sen etmiyormuş mu? Yok. İyi. Ben bunu almadım daha, buna gideceğim.
Merhabalar.
Hangi kanala çıkıyor? Hangi kanala çıkıyor? Her haberlere çıkar.
Şey.
Abi ya bu çekmiyor şu anda şey değil ya.
Gölge bulamadım.
Ha, nerede hani?
Değerli dostlar, Meşeyaylalılar, açılışı yapmak üzere sizleri buraya davet ediyorum. Törenimizi başlatalım lütfen. Ağaç altındaki dostlarımız biraz ara verip buraya yönelsinler. Evet dostlar, özellikle Atatürk'ün gençlerini şöyle karşıma almak istiyorum. Çünkü İstiklal Marşı okuyacağız. Buyurun. Tabii ki Atatürk gençliği derken kendisini ihtiyar zannedenler isterse orada dursunlar. Asıl gençlerim benim burada duruyor.
Kaçma bölgede ne kaçıyor?
Evet, biraz çabuk oluyoruz. Adı festival, size göre de birazcık piknik olunca yürüyüşlerde biraz hafif oluyor anladığım kadarıyla. Hadi gençler.
Gel Özge, gel. Ali de burada. Ali de burada bak. Ali de burada. Gel gel bak. Bak Ali.
Saygıdeğer misafirlerimiz,
Kalabalık olsun burası. Kalabalık olsun. Arkadakiler de gelsin.
e, güzel, şu anda herkes e, olduğu yerde de buna iştirak edebilir. Değerli Meşe Yaylalılar, şenliğimizin on dördüncü yılını birlikte kutlamaya başlamadan önce Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşları, günümüz ve dünümüzde kaybettiğimiz bu ülke için, bu vatan için can vermiş şehitlerimiz ve yirmi sekiz yıl olmuş bu dernek kurulalı, yirmi sekiz yıldan beri anons ettiğimiz ve onların kemiklerini sızlattığımız, karşıdaki mezarlığımızda yatan büyük güzelliklere, bu köyün yaşamasına emek vermiş o insanlara, onların kemiklerinin sızladığı şu anda hepinizi bir dakikalık saygı duruşu ve arkasından İstiklal Marşı'na davet ediyorum. İstiklal Marşı için bir, iki, üç. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütenen sonacak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benim, bir o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir günde bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Değerli dostlar, evet ayrılmıyoruz, ayrılmıyoruz gençler. Teknolojinin gelişmesiyle işte bu mikrofondan ya da buradaki aletimizden İstiklal Marşı'nın okunması da çok kolay oluyor biliyorsunuz. Oysa sizin okumanız güzel. Siz yüceltiyorsunuz, bu ülke sizinle var olacak. Unutmayın bunu. Teşekkür ederim efendim, hoş geldiniz. Evet değerli canlar, değerli dostlar. Böylesine bir festivalin güzelliğinde, bu güzelliğe yakışacak biçimde, bu güzelliği bize sunan ve bu hazırlığı yapan dernek başkanımız ve yönetimimiz ve köy heyetimizle birlikte muhtarımız aramızdalar şu anda. İlk sözü ben dernek başkanımıza veriyorum. Kendilerinin size ifade etmek istediği duyguları vardır umarım.
Dostlar cümleten hoş geldiniz. Derneğimizin kuruluşunun yirmi sekizinci yılı ve on dördüncü Üzüm Festivalimizin düzenlendiği bu güzel günde dostluğunuzu katarak gelen güzel siz dost, değerli dostlara hoş geldiniz diyorum. Özümüzün sözümüzü bir eyleyip geleneksel birlikteliğimizi paylaştığımız festivalimizin, e, düzenlen, düzenlenmesinde emeği geçenlere dernek yönetimimiz ile muhtar ve heyetle birlikte tüm meşeyaylalılara teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi eğlenceler, hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Başkan'a biz de teşekkür ediyoruz. Değerli dostlar, buna alışıksınız. Geleneğimiz gereği e, festivalimiz hep canlı ve heyecanlı geçer biliyorsunuz. Dolayısıyla hem gençlere hem burada yaşlanmamış gençlere çok ihtiyacımız ve alkışlarına ihtiyacımız olacak. Biraz sonra aramıza e, milletvekillerimiz ve valimiz ve kaymakamımız katılacaklar. Aynı duyarlılığı sizlerin gösterip o insanların gelişinde misafirperverlik nedir? Meşe yaylalılara, Cingeylilere ne ne yakışırsa sizden biz onu bekliyoruz. Onu beklerken de diyoruz ki hep alışkanlık oldu, ne yapalım? Mecburuz. Dost bağının goncasısın, gülüsün. Nur Cemalli, Aşık Bektaş, neredesin? Bazen sabah esen seher yelisin. Gönüller sultanı aşık, neredesin?
Hazan bahçelerde güllerin vardı. Hakka doğru giden yolların vardı. Doğru söz konuşur dillerin vardı. Bülbüller şahbası aşık. Neredesin? Ali Haydar, Aşık Bektaş torunu. Onların yoluna verir serini. Unutur mu Hasan Dede pirini? El etek tuttuğum Bektaş, neredesin? Aşık Bektaşlarla, Yusuf Aşıloğullarıyla, isimlerini sayamadığım nice dostlarımızla var oldu bu köyümüz. Ama onlarla devam edecek. Onların kemikleri sızlarken sazımızdan çıkan o bam teli yüreklerinize hitap edecek. Aşık Bektaş yerine Sefa Gazeloğlu.